Kat 3 Daire 5 Podcast. Setenay Üstünbaş, Levent Üstünbaş.
Herkese merhaba. Yine bir yılbaşı özel bölümüyle karşınızdayız. Merhaba Setoş.
Merhaba Levent.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İki tane öykü hazırladım. Sen okuyacaksın bunları. Sonra üstüne bana sormak istediğin falan bir şey olursa ya da ne bileyim işte laflarız diye buradayım. Ya benim çok bir <laughs> işlevim yok bugün aslında.
Tamam.
Ama bir önceki yılbaşı bölümümüz ki 2 yıl önce sanırım.
Evet.
O Spotify'da çok iyi bir dinlenme aldı. Sonra YouTube kanalına koyduk onu. Ki YouTube kanalımız aktif olmamasına rağmen hani kanalın diğer videolarına göre, içeriklerine göre değil, o da fena değil. Öyle olunca dedik ki hadi bu yıl bir daha yapalım. Oturdum 2 tane öykü yazdım.
Evet. Gayet güzeldi.
Yani bakalım. Sözü sana bırakıyorum o zaman.
Yılbaşı gecesi üniversite yurdundan otobüs durağına doğru giden yol karlar altındaydı. Alex bir süredir planladığı sürprizi gerçekleştireceği için heyecanlı heyecanlı yürüyordu. Aile evine yapacağı bu sürpriz ziyaretle güzel bir yılbaşı gecesi yaşamak istiyordu. Yurdun önündeki otobüs durağına vardı ve beklemeye başladı. Ancak kar daha da bastırmıştı ve otobüs gecikmişti. Zaman giderek azalıyordu. Alex bir süre daha bekledi ancak otobüsün geleceğine dair umutları tükendi. Kış aylarında bu bölgede böyle aksamalara alışkındı aslında. Bunu bile bile yola erken çıkmadığı için kendisine kızdı. Kar fırtınasının otobüsün gelişini engellemesi üzerine Alex çaresizce duraktan ayrıldı. Birkaç dakikalık yürüme mesafesindeki ana yola çıkıp otostop çekmeye karar verdi. Bir öğrenci olarak buna alışıktı. Otostop çeken öğrenciler civarda oturan insanların da alışkın olduğu bir şeydi. Alex karla kaplı yoldan ilerleyerek ana yola ulaştı ve otostop çekmeye başladı. Soğuk rüzgar yüzüne vuran kar taneleriyle birleşerek yürüyüşünü zorlaştırıyordu. Ancak kararlıydı. Ailesine ulaşmalı ve onlara sürpriz yapabilmeliydi. Bir süre sonra uzakta bir aracın farlarının parladığını fark etti. Araba yavaş yavaş yaklaşırken Alex içten içe bir umut hissetti. Araba durduğunda pencere indi ve içinde 30'lu yaşlarda heyecanlı ve titrek elleriyle direksiyon tutan bir adam belirdi.
Alex güven veren bir şekilde gülümsedi. "Selam, tren istasyonuna gitmeye çalışıyorum. Yardımcı olabilir misin?" dedi. Adam Alex ile göz göze gelince derin bir nefes aldı. Ardından yüzünde tedirgin bir ifade belirdi. Evet, evet, evet. Tabii ki, bin gel diyerek kekeledi. Alex arabanın içine geçti. Havada garip bir gerilim vardı. Adamın gözleri endişeliydi, elleri titriyordu. Ancak araba hareket etmişti ve Alex'in pek fazla seçeneği yoktu. "Her şey yolunda mı?" diye sordu Alex içgüdüsel olarak. Adam derin bir nefes aldı. Evet, her şey yolunda. Sadece biraz üşüdüm ve ben de yılbaşı için ailemin yanına yetişmeye çalışıyorum dedi. Bir süre sessizce devam ettiler. Sonra adam bu sessizliğin yarattığı gerilimi kırmak için Alex'e titreyen bir sesle soru sordu. "Öğrenci misin?" Alex gülümseyerek cevap verdi. "Evet, üniversitede mimarlık öğrencisiyim. Peki ya sen? Ne iş yapıyorsun?" Adam o garip tedirginliğinden biraz daha uzaklaşmış göründü ve gülümseyerek cevap verdi. "Aslında ben de mimarım. Çok güzel bir tesadüf oldu bu. Peki ismin nedir?" Alex gülümseyerek cevap verdi. "Benim adım Alex. Senin ismin ne?" "Joel" dedi adam. Bu kez Alex gülümsedi. "Güzel bir tesadüf daha. 14 yaşında bir kardeşim var ve onun da adı Joel" dedi. Joel şaşırmış bir şekilde bakarak "Gerçekten mi? İlginç bir rastlantı. Benim de abim var ama benimkisi biraz daha büyük." Bunu dedikten sonra biraz duraksadı. "Neyse Alex, seninle tanıştığım için memnun oldum." Alex içtenlikle gülümsedi. "Ben de memnun oldum Joel." Joel bir an sessiz kaldıktan sonra "Demek mimar olacaksın. Bu alanda ne tür projelerle ilgileniyorsun?" diye sordu. Alex heyecanla mimarlık hedeflerine dair konuşmaya başladı. Joel ise dinlerken gittikçe daha rahatlamış görünüyordu. Yol boyunca ikisi de birbirlerini daha yakından tanıma fırsatı buldular. Alex, Joel'in ilk baştaki tedirginliğinin yerini samimiyete bıraktığını fark etti. Araba kar ve tipi yüzünden mecburen ağır ağır ilerlerken Joel ve Alex arasında samimi bir diyalog gelişiyordu. Alex mimarlık projelerinden, tasarım tutkularından ve ailesine yapmayı planladığı sürprizden bahsediyordu. Joel ise kendi mimarlık deneyimlerini paylaşıyor ve zaman zaman gülerek Alex'in hikayelerine eşlik ediyordu.
Alex kardeşi Joel ile olan anılarını, Joel ise abisiyle olan anılarını anlatıyordu. İlginç şekilde birbirine paralel hikayelere sahiplerdi. İkisi de sıkı bir Liverpool taraftarıydı. Joel sağ kulağının arkasındaki dikiş izini gösterip "Bak bu iz nasıl oldu biliyor musun? FA Cup finalinde Owen'ın attığı ikinci golden sonra manyakça sevindik ve abim üstüme atladı. Neredeyse kulağımı kopartıyordu," dedi. Joel bunu dedikten sonra sessizlik oldu. Alex şaşkın gözlerle Joel'e bakıyordu. Tren garının ışıkları gözükmüştü. Joel ayağını gazdan çekti ve arabayı sakince park etti. "Torpido gözünü açar mısın?" dedi. Alex torpido gözünü açtığında bir fotoğraf buldu. Fotoğrafta annesi, babası, kendisi ve kardeşi Joel vardı. Alex fotoğrafa baktıktan sonra karışık duygular içindeydi. Joel'in söyledikleri karşısında önce şaşkınlık, sonra da öfke belirdi. "Sen kimsin?" dedi hırçın bir sesle. Joel kardeşinin tepkisini sakin bir şekilde karşıladı. "Biliyorum Alex, sakin durduğuma bakma, ben de çok şaşkınım. Bunun gereksiz bir şehir efsanesi olduğunu düşünürdüm. Gerçeği öğrenmenin zamanı geldi. 22 yıl önce tam da bugün bize sürpriz yapmaya karar vermiştin. Ancak kayboldun. Hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldun. Seni tanıyanlar trenle yanımıza geleceğini söyledi. Yurdun bekçisi ise seni durakta beklerken gördüğünü ve bir süre durakta bekleyip ardından ana yola doğru yürüdüğünü söyledi. Annem ve babam yıllarca seni aradılar ancak hiçbir iz bulamadık." Alex sarsılmıştı ancak inanmak da istemiyordu. "Peki ya şimdi buradayım? Bu bir kamera şakası mı?" dedi. Joel, bu bir gizem. Bir şehir efsanesine dönüştü. Kampüste bu hikayeyi anlatmayı seviyorlar. Yılbaşı gecesi ortaya çıkan otostopçu efsanesi. İlk duyduğumda çok öfkelenmiştim. Sonra yıllarca kulak asmadım. Bu akşam ise gerçeği öğrenmek için geldim. Ve işte seni buldum. Doğru olmasını beklemiyordum. Böyle şeylere inanmazdım. Ama işte şimdi buradayız. Alex, Joel'in anlattıklarını kabullenmekte zorlanıyordu. Bu imkansız. Ben yaşıyorum, hissediyorum, hayalet olamam. Joel, evet, tuhaf ve açıklanması güç bir durum. Belki bir şekilde bunu geriye çevirebiliriz, çözebiliriz. Alex, peki ya neden buradayım, neden 22 yıldır kaybım diye sordu. Hala gerçeği kabullenmekte güçlük çekiyordu.
Joel cebinden telefonunu çıkarttı. Alex, 22 yıl boyunca pek çok şey değişti. Şimdi sana bir şeyler göstermeliyim ve belki de ikna olabilirsin dedi. Ailesinin fotoğraflarını ve videolarını izletti. İnternete girip kendisiyle ilgili çıkan haberleri gösterdi. Alex artık inanmaya başlamıştı ancak bu onu daha da sarsıyordu. Joel bir şeyler gösterdikçe kendi hafızasının parçalanmış bir bulmaca olduğunu fark etmeye başlamıştı. Alex ekranı izlerken gözleri yaşardı. Bir yandan geçmişe ait anılar canlanırken diğer yandan geleceğe dair bir çaresizlik beliriyordu. Bu tuhaf durumu anlamaya başlıyorum. Şimdi gerçekten buradayım. Ya sonra? Dedi. Sesinde karmaşık duygular vardı. Joel, kardeşiyle dolu dolu geçirdikleri bu anın değerini biliyordu. Alex, sanırım gece yarısına kadar vaktimiz var. Bu dolu dolu geçireceğimiz 4 saatimizin daha olduğu anlamına geliyor dedi. Bu sırada arabanın arka kapıları açıldı ve arabaya iki kişi bindi. Alex ve bu yaşlı iki insan birbirlerine baka kalmışlardı. Arabanın içinde bir süre sessizlik hakimdi. Alex'in gözleri yaşlı çiftle buluştu ve bir anlık şaşkınlıktan sonra büyük bir sevinçle parladı. Anne, baba diye bağırdı. Heyecanla önce annesine sonra babasına sarıldı. Joel'in ise bu duygusal anı izlerken gözleri yaşarmıştı. Ailesinin bir araya gelmesi yılbaşı gecesinde mucizevi bir şekilde gerçekleşmişti. Joel, evet bir şekilde bu gece bir araya gelmeyi başardık. İnanılır gibi değil ama buradayız. Efsaneye göre arabadan inmememiz gerekiyor. Ama bu bence önemsiz bir detay. Önemli olan bir arada olmamız dedi. Şehir efsanesi unutulmaz bir yılbaşı hikayesine dönüşmüştü. Termostan çaylarını doldurdular. Annenin yaptığı kurabiyelerden yediler. Her anı dolu dolu yaşadılar. Saat 12 olmak üzereyken tekrar birbirlerine sarıldılar. Son olarak Alex kardeşinden son bir şey istedi. Hadi Joe, aynı o günlerdeki gibi anlat dedi. Joel gülümsedi. Yumruğunu bir mikrofon tutuyormuş gibi yapıp ağzına götürdü ve bir spiker gibi anlatmaya başladı.
Heskey ayak koydu. Top Patrick Berger'in önünde kaldı. Berger uzun oynadı. Owen defansın arkasına.
Bir dakika, bir dakika. Burayı ben devralabilir miyim?
Evet, çok sevinirim.
Tamam. Heskey ayak koydu. Top Patrick Berger'in önünde kaldı. Berger uzun oynadı. Owen defansın arkasına saktı. Owen çok hızlı. Owen kontrol etti. Owen köşeye. Michael Owen. Ve şimdi durum 2-1 oldu. Liverpool Arsenal karşısında 5 dakikada öne geçiyor. Dakika 89. Maç bitmek üzere. Liverpool kupaya çok yakın.
Dedi. <laughs>
Ağzına sağlık.
Ne demek?
Güzel bir okuma yaptın. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Asıl biz teşekkür ederiz.
Peki ne düşünüyorsun bu hikaye hakkında?
Valla aslında tam senlik bir hikaye olmuş.
Tabii yani ben yazdım.
Yani <laughs> ya ben şeyden dolayı demiştim, hani Liverpool taraftarı olduğun için öyle söylemiştim.
<laughs> Evet, tabii. Tabii.
Ve sonunda senin okuman için, ben okuduğun için ben teşekkür ederim. Çünkü ben hayatta böyle <laughs> okuyamazdım.
Tabii şimdi şöyle, bu sonunda okuduğum kısım gerçek.
Öyle mi?
2001 yılı FA Cup finali hakikaten.
He.
Uzun süre 1-0 geride götürmüştük maçı. Sonra Owen'ın 2 golüyle 2-1 kazandık. Benim hani gerçekten Liverpool'lu olduğum gündür o maç.
Oo.
Yani bende yeri önemlidir. O yüzden böyle bir öyküye de koymak istedim.
Çok güzel olmuş.
Ama şöyle yani tabii şimdi bizden korku öyküsü bekliyor insanlar ve ben de bunu bir hayal hikayesi gibi yazmaya başlamıştım. Otostopçunun otostop çekip insanları öldürdüğü bir versiyonu da şekillenmişti kafamda. Fakat yazmaya başlayınca böyle daha duygusal bir aile hikayesine doğru gitti. Açıkçası ben de bıraktım. Yani şey yapmadım. Bir müdahalede bulunmadım. Yani kendi kendine aktı gitti diyeyim yani. Klavyeye bastı parmaklarım. Hani öyle şey tripli de şey olmasın da yani. <laughs> Ama hani böyle bir şey çıktı ortaya ki yani bu yılbaşı falan filan, o yeni yıl falan onun ruhuna da uygun olduğunu düşünüp sonra da böyle bir son yazdım ona. Ve içine Liverpool koyabildiğim için tabii çok mutlu oldum.
Güzel olmuş. Tabii.
Biraz da böyle bir şey oldum ya. Bu aralarda böyle biraz hani bazı şeyler üst üste falan geliyor ediyor falan.
Duygusal mı?
Böyle biraz bir gözlerim doldu ya şey yaparken, yazarken. Yani ne yalan söyleyeyim. Böyle bir kendi kendime bir şey. Yani umarım dinleyenlerin de hoşuna gitmiştir.
Umarım.
Sonunu da sonunda yaptığım anlatım da umarım hoşunuza gitmiştir.
<laughs>
<laughs> Küçük mini bir spikerlik kariyeri <laughs> olmuş oldu.
Evet. Güzel. Güzel. Ben böyle okuyamazdım gerçekten.
Öyle.
<laughs> Güzel bir şey oldu.
<laughs>
Ben teşekkür ederim aslında.
Tamam. O zaman <laughs> diğer öyküye de geçebiliriz.
Evet.
Diğer öykü tabii biraz daha karanlık.
Evet.
Yani bizim konseptimize daha uygun.
Uygun.
Bakalım. Umarım beğenilir o da.
İnşallah. Tam da olması gerektiği gibi karlı bir yılbaşı gecesi Diana'nın ailesi özel bir yemek düzenledi ve James'i de davet etti. Evde büyük bir yılbaşı ağacı vardı ve evin her köşesi süslenmişti. Bu güzel evde yanan şöminenin çıtırtısı insanın içini daha da ısıtıyordu. Güzel yemeklerin tadını çıkardılar. Kaliteli şarabın etkisiyle gevşediler ve yılbaşı ağacının önünde hep birlikte bir hatıra fotoğrafı çekildiler. Yemek sonrasında Diana ve ailesi sofrayı toparlarken James elinde kadehiyle şöminenin önüne geçti. Etraftaki süslemeler ve biblolara göz gezdirmeye başladı. Bu göz gezdirme esnasında gözüne şöminenin üstünde duran bir fotoğraf albümü takıldı. Albümü aldı ve içindeki fotoğraflara bakmaya başladı. Her sayfada farklı bir yılbaşı aile fotoğrafı olduğunu fark etti. Çok sayfa vardı. Her sayfada tek bir fotoğraf ve altında tarih vardı. Diana ve aile üyeleri yılbaşı ağacının önünde poz vermişlerdi. Her yıl aynı poz. Az önce James'le de yaptıkları gibi. Kıyafetler değişmişti. Diana'nın yanında duran kişiler değişmişti. Bunun dışında her şey aynıydı. James başta bir gariplik olduğunu kavrayamadı. Sayfaları çevirirken bir anda jeton düştü ve sanki başından aşağı kaynar sular döküldü. Albüm 60'lı yıllara kadar gidiyordu. Ailesi ve Diana hep aynıydı. Hiç yaşlanmamışlar ve değişmemişlerdi. Ayrıca Diana'nın yanında her fotoğrafta farklı biri vardı. Tam da James'in poz verdiği yerde durmuşlardı. James soğuk soğuk terlerken Diana sessizce James'in yanına yaklaştı. Ve ah olamaz, onu şöminenin üstünde mi unutmuşuz? Şimdi tüm sırrımız ortaya çıktı dedi. James neye uğradığını şaşırmış haldeydi. Başı döndü ve düşmemek için şöminenin üstündeki mermer rafa tutundu.
Çok fazla zamanın yok hayatım ve karşı koyacak gücün de yok. Fakat son yemeğinin lezzetli olması için elimizden geleni yaptık, dedi Diana. James saniyeler içinde bedeninin kontrolünü daha da kaybetti ve dizlerinin üzerine çöktü. Diana gizemli bir gülümsemeyle devam etti. Bu seninle alakalı değil James. Hatta içini rahatlatacaksa en sevdiğim sevgililerimin arasında ilk 5'e girersin. Şu açıdan düşün. Beni seviyorsun ve ben senin sayende genç kalmaya devam edeceğim dedi. James daha da fenalaşarak şöminenin önünde yere yığıldı. Diana onun düşerkenki son çırpınışlarını izlerken "Hoşça kal sevgilim, senin ömrün artık benim için" dedi. James'in alnına bir öpücük kondurdu ve salondan ayrıldı. Odadaki ışıklar kapandı. Yılbaşı ağacının üstündekiler bile tek tek söndü. Odayı sadece şöminenin alevi aydınlatıyordu ki o da yavaşça soluklaştı ve tamamen söndü. James sadece gözlerini hareket ettirebiliyordu. Ancak karanlıkta bir şey görebilmesi pek mümkün değildi. Şöminenin bacasından gelen sesleri duyunca oraya doğru bakmaya başladı. Gözleri yavaş yavaş karanlığa alışıyordu. Bacadan gelen hışırtı ve homurtu gitgide yaklaştı. İnsanın içine korku salan bu homurtu ne bir insandan ne de bir hayvandan çıkabilir diye düşündü. Derken bacadan şöminenin içine uzanan bir ayak gördü. Bu garip uzuv ne pençe ne de ayak olarak adlandırılabilirdi. Derken diğer ayakta şöminenin üstündeki közlere bastı. Ancak belli ki yanmıyor, canı acımıyordu. İki büklüm şekilde vücudunun tamamı şömineden çıkan bu acayip varlıkla karşılaşmak bile bir insanı öldürmeye yeterdi. James'in çaresiz bakan gözlerinden damlalar süzülüyordu. Bu garip varlık doğruldu. Önce tüm vücudunu kıtırdatarak ayağa dikildi. Bacakları ve kolları ince, eklem yerleri ise bir insana göre tam ters şekildeydi. Kaburgaları sayılıyordu. Omuzları kıllarla kaplıydı ve boynuzları vardı. James'e doğru yanaştı. Önce onu kokladı. Ardından ayak bileklerinden tuttuğu gibi şöminenin içine çekerek hızla bacanın içinden geçip kayboldu. Şömine tekrar alev aldı. Ağacın üzerindeki süsler tek tek yanmaya başladı. Işıklar açıldı. Diana kapıyı açtı. İçeriye şöyle bir baktı ve rahatlamış şekilde gülümsedi ve içeri girip şöminenin başına oturdu.
Ardından annesi 3 kupa sıcak çikolata ile odaya girdi. Babası ise elinde bir Scrabble ile yanlarına geldi. Ve haydi yılbaşı gecemize devam edelim dedi.
Ağzına sağlık.
Ne demek?
Bunun için ne diyorsun? Bu öykü için.
Yalan yok. Ben biraz gerildim.
<laughs> İyi, güzel.
<laughs>
Sen gerildiysen demek ki yani.
Hele o böyle hani kollar, bacaklar bir anda böyle istemsiz gözümün önünde canlandı. Biraz sıkıntı.
Şimdi tabii biz podcast'te böyle creepypastaları, memoratları falan okuyup konuşuyoruz hakkında falan da insan böyle kendisi yazınca şimdi ben ne desem olmayacak. Yani o hani o yüzden biraz etkisiz eleman gibiyim demiştim. Neyse, geçen öykünün sonuna biraz katkıda bulundum.
Güzel bulunuştu.
Yani o yüzden şimdi benim ekleyeceğim bir şey yok. Umarım dinleyen herkesin hoşuna gitmiştir.
Evet.
Güzel, fena da süresi olmadı bu kaydın.
Hı hı.
Herhalde yarım saat geçtik diye düşünüyorum ya da yaklaşmışızdır. Öyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Valla ben de teşekkür ederim. İki öykü de çok güzeldi. Biri duygusal benim için biraz duygusal ve biri de biraz beni ürpertti, böyle korkuttu. Hele bir de okurken böyle gözümün önünde falan canlandırmak biraz beni ufak gerdi. <laughs> Öyle diyeyim yani.
Kahvenin, çayın, bitki çayının, sıcak çikolatanın, salebin yanında güzel giden öyküler seslendirmeyi başarabildiysek, yazmayı başarabildiysek <laughs> ne mutlu bize o zaman.
Öyle. Aynen öyle.
Ya isteyen de bira falan içsin canım. Ama rakı olmaz herhalde mesela.
Tabii canım. Yok, evet biraz olmayabilir ama bence en güzel şey salep ya da sıcak çikolata olabilir.
Garip olur. Neyse tamam. Sen tabii öylesin. Ben seviyorum.
Tabii ben biraz öyleyim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> O zaman mutlu yıllar dileriz.
Herkese güzel seneler.
Umarım her şey gönlünüzce olur bu yeni yılda. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kat 3 Daire 5 Podcast'i dinlediniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.